Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Süleymaniye Kitap Şifahanesi yazma eserlerin koruma ve onarımından sorumlu birim olarak faaliyet gösteriyor. iki bin on iki yılından bugüne kadar şifahanede iki bin üç yüz yazma eserin restorasyonu yapıldı. Şifahaneye gelen eserler ilk aşamada böcek mü- mücadelesi için düşük sıcaklık uygulamasına tabi tutuluyor. Daha sonra kuru temizleme yapılıp belgeleme işlemleri gerçekleştiriliyor. Ardından hasar tespiti ve restorasyon için hangi malzemelerin kullanılacağına karar veriliyor.
Ya.
Kitap restoratörleri bir cerrah hassasiyetiyle kitapları onarmaya başlıyor. Çok, çok evet, in-, enteresan gerçekten.
Siz gördünüz mü? Kitap şifahanesi yazıyor. Nasıl hassas bir çalışma ya. Şimdi rutubet. İstanbul'da çok meşhurdur rutubet.
Evet.
Beşiktaş'ta Yıldız'dan aşağıya doğru geldiğinizde saraylar var. O eski şey saraylarımız.
Hı hı. Evet, evet biliyorum.
Evet, o, o sarayların tabii bir şeye bağlı onlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bağlı. E, Meclis Başkanı iken Sayın e, Bülent Arınç orada biz gazetecileri dolaştırdı. Orada müthiş tablolar var. E, ve fakat ve fakat hemen karşı tarafta da bir otel yükseliyor. O otelin bahçesi tabii oradan otel temelleri kazılırken oraya o toprak atılmış. Orada e, gözenekler var ya da havala, havalandırma şeyleri var. O havalandırmalar e, da kapatılmış.
Hı hı.
Kapanınca bu defa o zeminlerdeki tablolar çürümüşler adeta. Yani o çürümeye yüz tutmuşlar. O tabloların hepsi çıkartıldı.
Evet.
İşte bunun gibi e, efendim şifahanelerde elden geçirildi.
Hmm.
Yepyeni gibi oldu. Tekrar o duvarlara asıldı. Bir de en iyisi o koca sarayın e, efendim e, kurtarılmak için, yani o rutubetten kurtarmak için o şeyler, havalandırmalar tekrar açıldı. Yani o otelin temeli atılırken ya da o otelin temelinden çıkarılan kumlar, topraklarla örtülü o bölümler açıldı.
Hı hı.
Saray rahat bir nefes aldı. Yoksa o saray e, çökmek e, çökmekle şeydi yani, tehlikesi geçiriyordu. Meclis Başkanı da Sayın Bülent Arınç da o dönemin meclis başkanı bize o duvarları, o tabloları, orada yatan hazineyi gösterdi.
Hı hı.
Hakikaten müthiş. Onların hepsini oradan çıkardılar. O havalandırmaları tekrar açtılar ve hava aldı. Bakın şimdi burada bir tane sayfa, sayfayı gördünüz mü?
Evet. Evet, evet gördüm.
Neredeyse paramparça olmuş.
Paramparça.
Rutubetten tabii. Korun. Şimdi bunların hepsi kimya laboratuvarı görüyorsunuz orada. Kimyanın ne işi var?
Evet.
Birebir e, şeyi var. Bunların hepsi ilaçlanıyor, elden geçiriliyor, bu rutubetten kurtarılıyor, yeniden onarılıyor. E, ve bunlar e, tabii bizim tarihimiz, milli ve manevi değerlerimizin, tarihimizin, arşivlerimizin saklı olduğu eserler. Bunlar yeniden gün yüzüne çıkarılıyor.
Gün yüzüne çıkıyor.
Buralara e, yani bu kütüp, bunların sergilendiği kütüphanelerde, mesela Süleymaniye'de vesaire farklı kütüphanelerde özellikle şarkiyatçı profesörler gelir. E, efendim bunları E, dikkat ed- şey yaparlar, dikkatle incelerler. Mesela gözlükler burunlarının üstünde böyle saatlerce onlar şarkiyatçı profesörler Osmanlıca Türkçesinde çok iyi biliyorlar onlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, bizde de bilenler var ama nadir. E, araştırmalar devam ediyor. Bunlar götürüyorlar, e, notlar alıyorlar buralardan. Mesela e, Osmanlı'nın, e, Selçuklu'nun kullanmış olduğu e, harp sanatlarını e, ya da işte e, farklı e, efendim tarihten örnekleri falan alıp götürüyorlar.
Hı hı.
E, ne yapıyorlar? Bunları bir müddet sonra kitap halinde yayınlıyorlar. Biz de ikinci el olarak onlardan alıyoruz. Mesela Yavuz Sultan Selim Han'ın Mercidabık Ridaniye seferinde çok enteresan bir şey çıkıyor ortaya. Almanlar diyorlar ki, Almanlar Rusya'nın neredeyse önlerine kadar gidiyorlar. Sonra bizi de çağırıyorlar. Birkaç komutan gidiyor, diyor ki ya siz nasıl buraya kadar geldiler? O dönemki Almanya, oradaki işte konferans salonunda bizim komutan soru soruyor. Bunlara, buralara nasıl geldiniz diyor. Çok basit diyor. Biz Yavuz Sultan Selim Han'ın Mercidabık, Ridaniye, Afrika seferlerini inceledik.
Hı hı.
Şam üzerinden nasıl gitmiş, ondan sonra o yivli efendim topları nasıl taşımış, o dönemde nasıl deve, merkep ve hayvanlar sırtında oraya taşınmışsa, biz de bugün işte bu onlarda motosiklet var böyle, hızlı motosikletler var vesaire ya da cipler var o dönem yaptıkları. Biz de onlarla efendim toplarımızı, teçhizatımızı, askerimizi buraya taşıdık. O zaman bizim o general, İttihatçı general biraz e, tabii müteseyir şey oluyor, üzüntülü bir şekilde önüne bakıyor. Halbuki adamlar bizim gelmişler İstanbul'daki kütüphanelerimizden efendim bunları tetkik etmişler. Bir Alman komutan bunu öğrenmiş, bilmiş, harp sanatı diye bizim bir komutanımıza <clears throat> anlatıyor. Ama biz bilmiyoruz. Bağımız kesilmiş. Gerçekten e, bunlar çok önemli kitaplar.
Aynen.
Kim bilir neler var, neler yazılı efendim.
Daha evet.